Merhaba arkadaşlar, Sen Anlat Hocam kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar sizler için bir çalışma programı hazırladım. Kimler için? Kimler için? L G S'ye hazırlanan öğrenciler için. L G S yani sekizinci sınıflar için. Peki sekizinci sınıflar biliyorsun bir kursa giden grup olur, bir de evde olan bir grup olur. Her ikisi için ayrı ayrı bir plan yaptım. İlk önce okulu ve evde yani herhangi bir kursa gitmeyen öğrencilerimiz için bir plan hazırladım. Unutmayın, iyi bir plan başarıyı getirir. Ne yapacağız peki? Bu plan içine nelerimiz gerekiyor? Bir kere sekizinci sınıf konu anlatım kitaplarımız olacak. Zaten okulun bize verdikleri var. Artı siz de alın. sekizinci sınıf soru bankalarımız olacak. Çünkü kendi başımıza hazırlanıyoruz. Yeni nesil soru bankası ama çözümlü olsun. Bakın bir, bir tanesi çözümlü. Bu özellikle matematik ve fen bilgisi kesinlikle olsun. Zaten ikisi önemli yani. Neden ikisi önemli? İki, özellikle matematiğin yeni nesil soruları bizi çok çok yoruyor. Bir de ayrıca kendinizi denemek amacıyla yeni nesil soru bankanız olsun. Ha, bunların video çözümlü olanları var. Oradan da tedarik edebilirsiniz. Şunu demek istiyorum. Bir, birincisi mutlaka sekizinci sınıf için bir konu anlatım kitaplarımız olacak. Bir de yeni nesil sorularımız olacak. Neden? Çünkü biz L G S sınavına hazırlanıyoruz. Peki derslerimiz ne? Ana derslerimiz bunlar. Gireceğimiz sınavda da L G S'deki derslerimiz de bunlar. Yani Türkçe, matematik, fen bilimleri, inkılap tarihi ve Atatürkçülük, İngilizce ve din kültürü ve ahlak bilgisi. Şimdi o zaman demek ki altı tane ana bir dersimiz var. Peki plan yaparken neler, nelere dikkat edeceğiz diyorsak o ikiye ayıracağız. Bakın bir hafta içi, bir hafta sonu. Niye? L G S'ye çalışırken. Yani hafta içi ağırlıklı olarak sekizinci sınıf derslerine zaman ayırırken arkadaşlar, hafta sonu ise yedinci sınıfın derslerine. Şimdi bu içinizden şöyle diyorsunuz. Bu nereden çıktı hocam? Arkadaşlar yedinci sınıfı mutlaka tekrar edin. Çünkü yedi oturmazsa sekiz oturmaz. Onun için mutlaka yedinci sınıf dersleri içinde bir kitaplığınız olsun. Yani özellikle matematik, özellikle matematik bakın. Fen bilgisi de olabilir ama özellikle matematik için kesin olması lazım. Çünkü sekizinci sınıfın matematiği, yedinci sınıfın matematiği olmadan olmaz arkadaşlar. Haftayı bölün. yedi güne bölün. Bir günü serbest zaman yapın, altı günü planlayın. Yani şunu demek istiyorum. Atıyorum bir cumartesi pazarınızı serbestleyin. Onu da zaten örnek bir şey plan hazırladım sizler için. altı günde planlayın. Akşamı da gündüzü de. Ama bir günü kendinize mutlaka ve mutlaka ayırın.
Şimdi ne yapıyorduk biz bu programı yaparken? Hafta içi okula gidiyoruz. Akşam eve geliyoruz. Sonra da hafta sonumuz var. Yani üç bölümde ben bunu inceledim. Okulda geçen zamanımızı çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Dersi dinlememiz gerekiyor. Mümkünse zamanınız varsa soru çözün arkadaşlar. Boş zamanınızı değerlendirin. Anlamadığınızı hemen öğretmeninize sorun. Çünkü sekizinci sınıfı oturtturmazsak burada o zaman bizim için sıkıntılar başlayacak. Yani L G S'ye hazırlandığımıza göre mutlaka sekizin oturması gerekiyor. Akşamları mutlaka bir plan yapın. İlk önce dinlenin. Yani bu iki saati geçmeyecek şekilde bir dinlenme periyodu olsun. Sonra zamanı planlayın. Her gün ne çalışacağınız belli olsun. Bu esnada da tabii ne çalışacağız? Soru ve konu çalışacağız arkadaşlar. Hafta sonu ise gene zamanımızı planlayacağız. Tabii plansız, programsız hiçbir şey olmaz. Mutlaka kendinize bir serbest zaman ayırın. Orada ne yapacağız? Hem okul derslerine çalışacak bir zaman hem de L G S'ye hazırlanacak bir zaman ayıracağız. Unutmayın. Hem okul derslerine hem L G S. L G S dersleri içinizden şöyle diyorsunuz. Hocam sekizinci sınıf, evet, hayır. Yani L G S mutlaka o kitaplar alın dedim ya, o kitaplardan çalışmaya çalışın. Bu zamanlarda. İkiye planladık hafta içi hafta sonu diye, bu ne olmuş? Bunu burada boş bir tane gelmiş. Heh. Şimdi ne geliyor burada? Şu geliyor bakın. Biz ne yapıyorduk? Bir çalışma programı yapacaktık. O zaman ikiye ayıracağız. Hafta içi ve hafta sonu diye. Uyku sekiz saat. E şöyle diyebilirsiniz yani bu yedi saat de olur, sekiz dokuz saat de olur. Önemli değil. Arkadaşlar planlayın. Nasıl ben bir yirmi dört saati, bir günün yirmi dört saatini planladıysam siz de planlayın. Ne yaptım buralarda? Uykuya zaman ayırdım, okula zaman ayırdım, okul dersleri için çalışma planı yaptım, dinlendim, yemek yedim, L G S çalıştım. Bakın yani bir planınız olsun, alt başlıkları olsun, ondan sonra da bir program yapın kendiniz. Ama ilk önce bir plan oturtturun. Yani hafta sonu L G S'ye çalışmaya mutlaka zaman ayırın, unutmayın. Serbest zaman bak on iki saat ne yaparsanız yapın. Burada zaten şöyle öyle bir yapacağınız programı kendiniz için yaparken aileniz için de yapacaksınız. Yani yaptığınız programı sadece A şahsı uymayacak. Evde kim, kim varsa uymak zorunda arkadaşlar. Dolayısıyla yaptığınız planı hep beraber yapın. Oturun, nasıl planlarız, ne yapabiliriz, uyku nasıl olsun, ne zamanlar ders çalışırım, ben ders çalışırken evin durumu nasıl olacak? İşte tüm aileyi içeren bir plan olsun. Siz çalışırken onlar gerekirse sessiz kalacaklar çünkü. Peki ne yapacağız şimdi? Bir kere sekizinci sınıf konu çalışması yapacağız. Zaten okulla beraber gittiğimize göre rahatlıkla bunu yaparız. sekizinci sınıf soru çözme. Burası biraz sıkıntılı. Soru çözmek için mutlaka bol bol kendinize zaman ayırın. Ve L G S'ye çalışın. Yani yeni nesil sorulara çalışın. Ağırlık verin. Özellikle matematiğe. Kendinize mutlaka ve mutlaka olmazsa olmaz olan serbest zaman bırakın.
Ne dedim? Yeni nesil sorular. Bak buraya gene yazmışım. Yeni nesil soruları mutlaka ve mutlaka çalışın. En önemlisi bu arkadaşlar. Ama şunu unutmayın. Bir anda yeni nesil sorular çalışmaya başlamayın. İlk önce klasik altyapınız oluşsun. Örnek veriyorum mesela matematikte üslü sayılar. Üslü sayılarla ilgili tüm özellikleri bilmeden bir yeni nesil kitabı alıp çalışmaya kalkarsanız başarılı olamazsınız. Yani ilk etapta, ilk etapta dersi dinleyeceğiz, dersi çalışacağız, konuyu çalışacağız neyse ama ondan sonra yeni nesil olacak. Yani köklü sayılar oturmadan köklü sayılarla ilgili yeni nesil soruları çözmeye kalkarsanız çözemezsiniz. YouTube'dan konuları herhangi bir sıkıntınız, herhangi bir sorunuz olursa YouTube'dan faydalanın. Yani matematikle ilgili, fen bilgisiyle ilgili açın, dinleyin. Anlamadığınız yerleri, anlamadığınız soru kalıplarını. YouTube bu bakıma bizim için en önemli. Çünkü biz kursa gitmiyoruz, herhangi bir destek almıyoruz. Nereden destek alacağız? YouTube'dan destek alacağız. Benim için olmazsa olmaz bu. Ders konuları içeren bir listeniz olsun. Yani örnek veriyorum. Mesela her kitabın başında ne vardır? Bir liste vardır. İçindekiler. Orada yazar tek tek. İşte A konusu, B konusu, C konusu diye böyle sıralar. Onların bir listeniz olsun. Gerekirse kitabın başında olsun. A konusu bitti mi artıyı koyun. B konusu bitti mi artıyı koyun. D konusunda bir eksiklik varsa eksi koyun. On, çünkü ona sonradan bir daha dönün. Haftalık çözdüğünüz soru sayılarını mutlaka yazın. Matematikten şu kadar çözdüm. Kimyadan ama bir çizelge olsun. Ve yani hedef bizim haftalık en az altı yüz soru olmak zorunda. Unutmayın, yazarsanız o altı yüzü altı yüz elli, altı yüz elliyi yedi yüz, yedi yüzü yedi yüz elliye çıkartma im-, imkanınız var. Çünkü göreceksiniz, hoşunuza gidecek. O sayıları gördükçe, ama bunları yazın, çizelge halinde bir yerde olsun. Asılı olsun gerekirse. Görün onu. Gözün üzerinde olsun. Peki bunları yaparken nelere dikkat edeceğiz? Bir kere uykumuza. Düzenli bir uykumuz olacak. Unutmayın. Yani yirmi dörtte yatıyorsak yirmi dörtte yatacağız her gün. O serbest zaman günü hariç. Beslenmemize çok dikkat edeceğiz. Özellikle, özellikle üç öğün kesinlikle olacak. Sabah kahvaltısı, öğlen ve akşam. Bana kalsa ara öğünleriniz bile olması lazım. Çünkü çok yorulacağız. Beyin muazzam bir yorulacak arkadaşlar. Zamanı planlayacağız. İyi bir plan başarıyı getirir. Çalışma ortamı. Kendinize ait bir odanız varsa veya yoksa neyse hiç önemli değil. Bir masanız varsa sizi o çalışma ortamında etkileyecek her şeyden uzak durun. Yani gerekirse kaldırın onları. Ne bileyim ben, bir T V'nin olması mantıklı değil orada. Bir resimler olmasın. Yani sizin dikkatini çekebilecek her şeyden uzak durun. Mümkün olduğu kadar masanız güneş alabilecek bir yerde olsun. Telefon, T V'den kesinlikle uzak durun.
T V seyredebilirsiniz. Yasak demiyorum bakın. Uzak durun diyorum. Telefon gene öyle. Mantıklı, unutmayın şunu. İyi bir kullanıcı arkadaşlar bunların hepsini yapar. Telefonda kullanır, T V'de, televizyonda seyreder ama genelde bizler devamlı olarak o telefonu yanımızda tutarsak işte o zaman sıkıntı olur. Ne için kullanalım? Ya YouTube'dan bir şey seyretmek için telefon kullanabilirsiniz. Bilgisayarı kullanabilirsiniz. Ama onun haricinde ders çalışırken telefonu sizden uzak olsun. Kesinlikle kesinlikle iyi bir arkadaşınız olsun. Kankanız olsun. İyi bir arkadaş sizi iyi bir yere götürür. Ama unutmayın, iyi bir arkadaş. Sizinle beraber aynı yola gidecek olan bir arkadaşın olsun. Ve onunla mutlaka soruları anlat. Soru anlatın. Konu anlatın. Unutmayın, anlattığınız hiçbir şeyi unutmayacaksınız. Ben ne yaptım şimdi? Ben şöyle sekizinci sınıflar için, kursa gitmeyen bir öğrenci için bir çalışma planı yaptım. Günleri böldüm. Ondan sonra cumartesi günü mesela ne dedim? Bir serbest zaman oturtturdum burada, bakın dikkat edin. Ne yaptım? Hafta içinde ikiye böldüm. Bir yirmi ile yirmi iki arası normal sekizinci sınıf derslerine çalıştım. yirmi iki ile yirmi dört arası da L G S'ye çalıştım. Yani L G S'ye hazırlık. Yani bu sekizinci sınıf soruları da olabilir, yeni nesil soruları da olabilir, yedinci sınıf soruları da olabilir. Ama mutlaka bu L G S hazırlığımızı yapacağız. Sonra ne yaptım? Hafta sonu geldim, kendime bir deneme sınavı yaptım. Her pazar veya on beş günde bir mutlaka bir deneme sınavı yapın. Bu çok önemli bizim için. Bir de matematik, fenin yedinci sınıfa mutlaka zaman ayırın yaptığınız planda. Bu benim örnek bir planım. Siz bunları istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Size kalmış bir şey. Uygulayacak olan sizsiniz, uyacak olan da sizsiniz. Unutmayın. Sonuç olarak ne diyorum? Sonuç olarak iyi bir çalışma ortamım olacak. Masamın düzeni iyi olacak. Benim dikkatimi çekecek olan her şeyden uzak duracağım. Disiplinli çalışma planı yapacağım ve uyacağım. Okuyacağım. Okumak çok önemli. Okuduğunu anlama meselesini devreye sokuyor çünkü. L G S öyle arkadaşlar, unutmayın. Okuduğunu anlaman lazım. sekizinci sınıf derslerine çalışacağım. Onlardan uzak durmayacağım. Zaten onlardan uzak durarsa L G S gelmeyecek. Ve L G S çalışacağım. Yani bunların ikisi bir bütün gibi görünüyor ama ben L G S lafını şundan koyayım. Hem yedinci sınıf hem sekizinci sınıf kastederek söylüyorum. Telefon, T V'den uzak duracağım. Mantıklı kullanacağım. Bilinçli kullanacağım. Ve mutlaka konu veya soruyu bir arkadaşıma, can kuşuma, iyi bir arkadaşa, iyi bir dosta anlatacağım. Unutmayın, anlattığınız hiçbir şey unutmazsınız arkadaşlar. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Yaptığım plana uyarsanız başarı geleceğini biliyorum. Çünkü daha önce bunları uyguladık biz. Ne yapıyoruz? Bizimle kalıyoruz.